Merhaba arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız canlarım? Kıymetli takipçilerim, inşallah iyisinizdir. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Değerlilerim, bugün yaprak salamuru yapacağım. Dün Aksaray pazarından almıştım. Salı pazarından 9 kiloluk yaprak. İnşallah yaprağı...
Şey kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi yapraklarımı ben şöyle kesiyorum bıçak yardımıyla. Şu sap kısımlarını kesiyorum canlarım. Çünkü burayı kestiğim zaman hem hazır sararken çok hazır buluyorum. Bir daha uğraşmak zorunda kalmıyorum. Ben böyle yapıyorum kıymetlilerim. Eğer siz hani şöyle yapan da duydum. Buralarını kesmiyorum. Ekşiliğini yitirmesin diye diyenleri de duydum. Şöyle deste yapıyorum. Bakın bu şekilde koyacağım. Aynı ütülü gibi alırken de bu şekilde kullanıyorum. Şöyle suyumun içine batırıyorum. Ters tarafından koyuyorum. Sen ne ördün ya aşkım?
Duruyor.
Hı?
Duruyor.
Duruyor.
Hı hı.
Ben bunu bir tane teyzeden aldım. Köy yaprağı bu. Ben aslında yaprağımı toplamıştım değerli izleyicilerim. Kime niyet, kime kısmet. 2 poşet yaprak topladım. Hatice annemin oradan ama bana kısmet değilmiş. Denizli'de misafirim geldi. Biz de onları annemgile götürmüştük. Annemgile götürdüğüm zaman orada da İbrahim Efe uyudu. Ben bir tane poşetini Solmaz ablama verecektim. Bir tanesi de benim olacaktı. O da Solmaz ablanın kısmetiymiş. Arabasında gitmiş. Sabahleyin 9'da da telefon açmış. Elmasım yapraklarım bana gelmiş diye. Yaprağın burası ters tarafı. Yani şurası sarılan tarafı. İçine malzemeyi koyduğumuz tarafı. Şöyle yaprağın iyi yüzünü alt kısmına getiriyorum değerli izleyicilerim.
Sonra bunlar yaşında
Toplarken çok güzel toplamışlar. Görüyorsunuz. Tertemiz toplamışlar.
ne? Bunu suyun içine batırıp kuruyacak sonra.
Dün de Aksaray'ı gezdik. İbrahim Efe, ben, Ayhan'ım, eşim. Güzel miydi İbrahim Efe gezmek?
İyi de.
Zaten yapraklar yıkamışlar değerli izleyicilerim. Kilav dövsün diye. Yani kilosu ağır gelsin diye. <laughs> O yüzden yapraklar çok temiz. Sadece ben şu uç kısımlarını kesiyorum. Onu da söylediğim gibi niye kestiğimi de söyledim. İbrahim tavuklarımız kişiyle. Kişiyle yaprağımızı yiyecek.
Ay.
<laughs> Abisi kişiyle. Bunlar bir dık yerlerine koş koş koş.
Hadi gidelim.
Koş paşam koş.
Ya bu suyun içine gitti onlar.
Yo onların şişesine bir su dök abisi. Daha orada bak patlakları. Hadi kurban olduğum. Hadi aşkım benim.
Sizler nasılsınız değerli izleyicilerim? Sağlığınız, saatiniz nasıl? İnşallah iyidir. Allah'ım sağlığınıza, saatinize ömür versin. İnşallah elinizden almaz sağlığınızı, saatinizi. Çünkü bu dünyada en önemli şey sağlık, sıhhat. Ben büyük bir ihtimal bu videomu yarın sabah yayınlarım. Yani Perşembe günü. Yarın da Allah nasip eder de ömrümüz olur, sabah çıkarsak Kayseri yolcusuyuz inşallah. Kayseri'ye gideceğim. Hasan kardeşim sağ olsun. Hasan'ıma Allah'ım ömrümden ömür versin. Kardeşime şöyle dünya durdukça yine dursun benim kardeşim. Beni Kayseri'ye götürecek gezdirmeye. <laughs> Hasan'ımın sayesinde gezip geleceğim inşallah. Eğer uygun fiyata bulabilirsek yatak oda takımı ve yemek masası almayı düşünüyorum Kayseri'den. Çünkü Kayseri'nin malzemeleri uygunmuş fiyatları. Yaprağımı ben bu şekilde temizleyeceğim değerli izleyicilerim. Şöyle de bir tuz almıştım ben. Ben bu tuzumu kıştan almıştım. İbrahim Efe. Çağır çağır. Minnoş'u çağır. Yürü yürü yürü.
Buraya.
Fıstık git fıstık. İbrahim Efe bir çağır sen, gelir o, çağır pis pis. Ha?
Zeytin gel.
Fıstıktı fıstık.
Fıstık gel buraya.
Arkadaşlar ben bunu nereden aldığımı videomun altına linkini koyacağım bu tuzu. Nereden bulabileceğinizi. Rafine kaya tuzu. Kaya tuzu işlenmiş iri salamur tuzu.
Gel lan dün.
Salamur tuzu yani bu. Yani salamur demek kışa hazırlık, turşulara iyi geliyor. Yaprak sarmalarına. Tuzumuz, yaprağımız ve kaynar suyumuza ihtiyacımız var. Bir de soğuk suyumuza. Soğuk suyumuzu, yapraklarımızı güzelce yıkayıp arındırmak için kaynamış suyumuz da kettle'da kaynatacağım. Ama zaten benim ısıtanım var. Eğer sizin ısıtanınız yoksa veya sıcak suyunuz kettle'da kaynatabilirsiniz canlarım. Ben yaprağımı bu şekilde temizleyeceğim. Bizde pek değişen bir şey yok. Bugün İstanbul'dan takipçim gelmiş. Allah razı olsun, bizi yalnız bırakmıyorlar. İnanın hiç haberimiz yokken geliyorlar. Çok güzel bir duygu oluyor. İbrahim Efe gördü yine.
Anne, babam diyor ki bize geliyor kesin diyor.
<laughs> Takipçilerden bizi ziyaret eden izleyicilerim gelmiş.
Fadime Şimşek kaynatası diyor.
<laughs> Fadime Şimşek izleyicimin kayınbabası gelmiş. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Hoş bulduk.
Abi İstanbul'dan gelmiş galiba.
He, doğru.
<laughs>
Doğru yani. İstanbul'dan geldik yani biz de dedik bir uğrayak dedik. Yani bir uğradık, sizleri gördük yani.
İyi yapmışsınız, Allah razı olsun. Ben canınız ısınmasın melemen yapmıştım. Serkan dışarıda çalışıyordu. Dedim yalan yaşık gelin yiyelim diye ama teyzem durmuyor.
Biz diyor özel gelecek diyor. Bir kahve için ondan sonra gidin. Olmaz öyle.
Doğru yani. Sonra yine bir ara biz uğrarız yani.
<laughs> Buradan Fatime Şimşek izleyicime de selam olsun.
Öyle.
Kucak dolusu sevgiler selamlar olsun. Teyzem bizi bulmuş.
Benim oğlan dedi oğlan.
Ben diyor izlediğim videolardan diyor buldum evinizi.
Doğru.
Kimseye sormadınız mı?
Sorduk sorduk.
Ha.
Bir çocuktan sorduk, bir de adamdan sorduk.
Seni de çekeyim teyzem, ne olacak?
Dediler. <laughs>
<laughs> Teyzem utanıyor.
Dedim ki İbrahim Efe
Öyle.
<laughs>
dedim, oğlunun adı dedim, babası Serkan dedim.
Evet.
He? Çocuk dedi ki ikinci tepe dedi.
Güllerimiz de açmış bu arada değerli izleyicilerim. İlk gülümüz.
Asmış mı?
<laughs>
Bağları gördüm bunları.
Onlar eskiden bizim burası bağıymışmış arsamız.
Doğru.
Daha sonra <laughs> arkandan çekeyim ben seni.
Arkamdan çek. <laughs>
<laughs>
Demek daha siz de aynı bizim gibi daha yani yeni yeni yerleşim yapıyorsunuz yani.
Ayhan ne yapıyorsun Ayhan?
Doğru.
1,5 sene olacak işte. 2 seneye döndü.
Ha, doğru.
Oruç ayında gelmiştik.
Biz
Doğru, güzel.
İşte biz bir omuz zoruyla anca bu kadar yapabildik.
ziyarete geldik. Saz çalıyor mu?
Ya ne yapacaksın yani? İyidir işte. Hayat böyledir canım.
He.
Hayat böyle.
İllerin evinden kurtulduk. Allah razı olsun.
Tabii doğru.
Oturtturdular. Bir şey demiyorum. Onlar belki çıktı mesela biz ev sahibi olamazdık abi.
Öyle mi? Ben diyorum Elmas'ın orayı diyorum bilirim diyorum.
Tabii. Doğru.
Şu yeşil var ya.
Vallahi çok sevindim. Sizin gibi takipçilerimin bize ziyaret etmesi çok güzel bir duygu.
Sarı mı sarı ondan dedim.
Tamam ablacığım.
İbrahim Efe, ben mutfakta melemen yapıyordum. Anne misafirimiz geliyor dedi. O da takipçimizmiş. Ama hani ben onlara ısrar ettim. Hani gitmeyin, yemek yiyelim, çay içelim, melemen yapmıştım. Allah ne verdiyse, ne varsa onu yer. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer canlarım. Bugün de Serkangil biraz evimizin etrafında çalıştılar. Gerçekten çok güzel oluyor. Hani eksiğimizi gediğimizi tamamlamak. Allah'ım herkeslere iş kaygısı versin. Biliyorsunuz ben çok böyle benim işim hemen olacak değerli izleyicilerim. Canı tez biriyim. Mesela <laughs> elimden gelse ev işleri olsun, erkek işleri olsun. Onu hemen yapıp bitirmek istiyorum ama insan bazen elinden gelmiyor işte. Sadece yorulduğuyla bir kalıyor. Yaprakların kilosu uçmuş, fırlamış gitmiş. Biz bunu bir tane teyzeden denk getirdik. Başta bunun kilosuna 12 lira dedi. Serkan pazarlığa girdi. Serkan pek pazarlığı yapan birisi değildir. Genelde ben yaparım. Hatta videolarda da fark etmişsinizdir. Alışveriş merkezi yerine girdiğimiz zaman Serkan hiç fiyatını sormaz. Çünkü pazarlık yapmayı hiç sevmez.
Mesela 10 TL dedilerse Serkan 10 TL verir ama ben öyle değilim. Olursa 5'e düşürmeye çalışırım. O yüzden hep ben fiyatını ben sorarım. Alacağımız ürünleri.
Belki düşürürüm.
İbrahim Efem de 2 liraya düşürürmüş. <laughs> Hadi Subhanekeni oku da ablalarım bir duysun.
Ama adam yok diyor.
İbrahim'imizi biz çok seviyor. O bizim oğlumuz oldu diyorlar. Bugünkü teyzen de diyordu ya sana. İbrahim Efe seni canlı canlı gördüm İbrahim Efe diyor diye. Hadi bir söyle Subhanekeni oku bir.
Subhaneke Allahümme
Ve bihamdik.
ve bihamdik.
Unutmuşsun. Ve tebarek esmük.
Ve tebareke esmük ilahi.
Ve teala unutmuşsun.
Cid
<laughs>
ve teala ve teala ceddük. Ve tek bir tane ilahi illallah.
Vela. Vela ilahe gayrı. <laughs>
Ay, la ilahe gayrı.
Ben bu balkonu, bu aşağı kısmını yukarıdan iyi seviyorum değerli izleyicilerim. Burası çok dulda. Yani rüzgar esmiyor burada ama şu balkonumuzun üst kısmı çok rüzgar esiyor. Belim biliyorsun soğuğu hiç sevmiyor.
Anne, peki.
O yüzden Allah nasip eder de ömrüm olursa buraya da fayans yaptırıp balkon yapmayı düşünüyorum burayı da ilerleyen zamanlarda.
Anne ben ne düşünüyorum biliyor musun?
Evet aşkım.
Şurada şöyle kapansaydı diyordum.
Heh.
Şöyle. O zaman yağmur neymiş demezdi, buraya oturduk.
İnşallah sen büyüdüğün zaman istediğin gibi yaparsın, tamam mı anneciğim?
Yaparım burayı. Yaparım burayı da.
Bizim elimizden bu kadar geldi babanla. Biz bu kadar yaptırabildik. İnşallah abinle siz de el ele verirsiniz. Eksik olan yerlerimizi yaptırırsınız.
İnşallah paramız çoğalırsa.
Biz şimdi kuzularımızı yer yaptıracak. Kuzularımız var 10 tane.
Evet.
Çok seviyorum ben koyunu, kuzuyu, bir şeylere bakıp büyütmeyi, çoğaltmayı. Onlarla hayat mücadelesini vermeyi gerçekten çok seviyorum değerli izleyicilerim.
Aha gel aha aha aha.
Çünkü bu dünyada bir şeylerle uğraşmak lazım. Uğraşmayınca inanın vakit de geçmiyor, zaman da geçmiyor. Ne bileyim ben kafayı dağıtmak lazım bazen de. Ben çok seviyorum böyle bir şeylerle uğraşıp ortaya bir şeyler çıkarmayı gerçekten çok seviyorum.
Anne şurada tavuklar çıkıyor balkona.
Efendim. Hı hı.
Ben orada iki kere kovalarım tavuğu.
Bir de onlar alışmış bizim balkona İbrahim Efe.
He.
Bizim tavuklar alışmış bizim balkona. Ben de hiç sevmiyorum balkona çıktılar mı? Pisliyorlar.
Zeytin. Zeytin pislemiyor değil mi?
Zeytin akıllı fıstığına.
Zeytin. Nasıl?
Onların topraktan şeysi var, tuvaleti. Kumdan. Ama tavuklar öyle değil.
Değil. Onlar Terbiyesiz.
<laughs> Dün yemek masasını da niye alamadık onu da söyleyeyim canlarım.
Adam para diyor.
Evet, çok güzel yemek masaları vardı ama fiyatlar da uçmuş. İnanın 3 milyara, 3 lira biz milyar diyoruz eski adıyla. 3 milyara yemek masası alınmaz değerli izleyicilerim. Adam kıyamaz yani o paraya vermeye. Hatta ben otobüsle gittim geldim ya dün. Orada da bir tane Kızılkayalı teyzem varmış. Diyor ki 3 milyar olmuş dediydim. Yavrum 3 milyar verilip de diyor yemek masası alınır mı diyor. 20 milyarlık diyor bir sofra bezi al diyor. Yemeğini ye sofrada diyor. <laughs>
Gerek yok bizim masraflarımız.
Benim oğlum, benim o İbrahim'im beni yalnız hiç bırakmaz.
Bravo.
Annesinin aşkı bu bir tanesi. Yarın seni...
Düğünlere, anne düğünlere gidiyor ya.
Hı.
O zaman ben sen kaybediyorum geri buluyorum.
Yarın seni Kayseri'ye götüreceğim.
Hı hı.
Seni orada gezdireceğim.
Biz senin göstersem daha iyi olur.
Küçükken İbrahim Efe bizi hiçbir yere gezmedik, görmedik. Ama ben çocuklarımı gezdireceğim. İnşallah görmedikleri yerleri göstereceğim.
Anne gitse o da görür.
Yaprak da çok güzelmiş, çok da temizmiş maşallah. Allah verdiği parayı helalle yedirsin kurban olduğum Allah. Bize de inşallah misafirlerimiz ile birlikte sarıp yemeği nasip etsin. Buradan da Habibe Karaaslan ablama selam olsun. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Gerçekten çok değerli benim için.
Böcek neden kayboluyor?
Bana huzur veriyor konuştukça. Birkaç izleyicimle canlı canlı görüntülü konuşuyoruz. Çok güzel sohbetleri var. Allah hepinizden razı olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için. Ablam, abim, kardeşim olduğunuz için sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Ben bu şekilde yapraklarımı bu şekilde doldurayım. Tamamen bitirdikten sonra sonraki aşamada neler yapacağımızı göstereyim sizlere canlarım. Bu ilk aşaması bu şekilde. Bu şu kısımlarını kesiyorum. Hepsini aynı şekilde ütülü gibi diziyorum. Bu şekilde dizerseniz inanın kullanacağınız zaman aynı bu şekilde elinize alıyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. O kadar güzel oluyor ki sanki ütülü gibi çıkıyor geri yeniden. Şöyle bir göstereyim. Bayağı yaptım. Tamamen sıkı sıkı dolduracağım. Sonra ağızlarına benim bir formülüm var. Annemden öğrendim. Sizlere de o formülümü vereceğim inşallah.
Göstereceğim.
Bir dahaki bir ikinci aşamada görüşürüz değerli izleyicilerim.
Gel abi. Abi gel.
Sus la.
Değerli izleyicilerim, hala salamur basmaya devam ediyorum. Bizimkiler geldi. Serkan çarşıdan geldi.
Ne aldın baba?
Ayhan'ım da bize kahve yapmış. Şu senin anne.
Kırpmış kırpmış kırpmış.
Tamam annem bırak.
Ver. Ver.
Dur İbrahim ben de şuraya oturayım.
Kırpmış kırpmış var orada.
Ayağım bu bayrağı yapamıyor. Bu anteni sökmek lazım burada.
Ya, şu tarafa yapın.
Yarın sökerim.
Anteni niye sokuyorsun?
Anteni söküp oraya yapıştıracak İbrahim bayrağı.
Ellerine sağlık Ayhan'ım.
Sağ ol.
Yemeği yedikten sonra çay içmediydik.
Şeker ne yaptı getirdin ha?
Attım mı seninki?
Ayağım bana su getir dediydim ya oğlum.
Şu da benimkiymiş.
Unuttum. Onu da İbrahim getir.
İnternette şu orta odaya da hadi. Çekmiyor bak bu yana.
Şurada internet. Benim odada.
Küçük oraya. Niye çekmiyor ya?
Yani abi.
Bilmiyorum ben. Ya telefon yok, benim telefon veremem adama.
Ama sen benim telefonu iyi alıyordun.
Bir poşetim iki şey oldu. Patlak oldu. Biz patlak derik. Beni görüyorlar mı izleyicilerim?
Bilmiyor. Belki görüyorlar. Niye görmesin?
Hala yapraklarımı yıkayıp koymaya devam ediyorum.
Buyurun.
Görüyorlar mı annem? Sen ne yaptın Serkan? Bugün yoruldun mu?
Vallahi bu bizi orada öldürdü.
İyi yaprak almışsın. Helali, helali hoş olsun verdiğimiz para.
Hı.
Çok iyiymiş.
Koy yaprağı aldık.
Tazeymiş biliyor musun?
Hı.
Sen koca iyileşsin baba.
Ama iyi olmuş orası.
Geliyor.
Çok pasaklı görünüyordu evimizin etrafı. Gelen izleyicilerimden utanıyorum. Aynı her pasak gibi, toprak, kum gibi.
Toprak zaten erir. Köyde şey asfalt değil ya tabii.
Habib abla diyor ki şu merdivenimizin altı var ya.
Hangi? Şu.
Şura.
He.
Ben diyor senin yerinde olsam elmasım diyor oraya diyor bir yemek çiğsi <laughs> yaparım diyor.
Kumes mi yapacağız?
Tezgah diyor.
Baba.
Gelen misafirlerin orada ağırlan diyor. Dinamadan bir çişme al. Ben de öyle olmaz Habib ablam bizim koyuyor hep toprak diyorum. Bir rüzgar kalktı mı içi dolar her şeyine iyi.
He. Ona kalırsa garaja yaparız.
He. İşte o şehire gidiyor herhal aklı.
Olmaz ya. Aynı adamı hiç bir şey yani kale almazmış gibi olur öyle.
He.
Balkona ne olmuş kocaman?
Anneciğim. Ay.
Hı,
<laughs>
Ne yaptın İbrahim?
hı. Kapattım.
Yok, yok.
Hani annemin babamın diyor o çıkıp bizimkini de izlerler. <laughs>
Her evde olan bir şey. Da diyemedim de tuzlu biberi. Da.
Sen bu sene konuşun ya.
Kurban ol.
<laughs> Lan. Kötü bir şey, sen öyle bir şeysin ki.
Öyle vallahi çekiyor bak.
<laughs>
İbrahim bu var ya.
Şunlar da pek küçüğüm işte. Olsun yine de sararım kışın. Kışın işim yok ya.
Anne bu kuruyunca bana şey yapmayın. Yaprak sarması.
Kışın da kuzularım olur. Onlarla girer çıkarım.
Ben giderim vallahi size beraber.
Vallahi sen var ha. Sen YouTuber olamam.
Niye?
Hiçbir yere gidemem.
Neden?
Bir tavuğa kinik gördüm, bir de koyun getiriyorum benim başıma.
Ben YouTuber değilim ki zaten.
Biz gezmeye neye gidemezdik seninle.
Normal evimin kadınıyım.
O zaman ben giderim.
Git vallahi.
Sen dur.
<laughs>
Ben de giderim.
İpuşundan giderik biz ikimiz binerik. Ne ipuşu?
Oturma bir yere giderim.
<laughs> Motorla gidiyor daha. <laughs>
Arabayla giderim. Ben de şeyden giderim.
Uçağla uçak. İbrahim sen bisikleti benim bir şey motora bağlarız.
Saat gidemez. Çeker giderim.
Çeker giderik.
<laughs>
Sen de uyun yollara giderken böyle. Cangır cungur seni çeker gider.
O zaman ben şöyle direksiyon koysam giderim o zaman. Uyumam ben.
Bak hele motorumuzun yanında kasa yaptıralım. Kasanın içine bir şöyle cam mekan. Senin küçük yatak var hani şu. Onun içine koyar. Sen içine girersin, uyursun.
Otur.
Olmaz mı İbrahim öyle?
O zaman nasıl gidecek ya? <laughs>
İbrahim beni bırakıp da gitmez ki.
Neye gitme?
Allah.
Vallahi gitmez. Sor.
İbrahim şimdi ben gideceğim motorla. Geliyor mu gelmiyor mu?
Ne? Sen diyor.
<laughs> Evet
Ne yapıyor İbrahim?
Gözümü sümükledi.
korktu. <laughs> İbrahim korktu. Anam.
Yazıklar.
Ama o bana nasıl vuruyor biliyor musun sen?
İyi sen de ona haberi yokken yapıyorsun babası.
Ya da tavuğun tüylüğüne oynuyor tüylü. Arkadaşlar sadece mi diyor?
Kahvemi biçim de ondan sonra.
Vallahi şu kahveni iç.
Öteki şeyi basım.
Anne şuraya ne yapayım? İçereyim mi?
İkisini de.
Haydi Hanzo.
Şurayı bitireyim mi oturun?
<laughs>
Bitirdi. Görüyorsunuz.
Yaprağı görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Şurayı göster İbrahim Efe. Bunlar sıcaktan yanmış. Neredeyse işte yarım kilo kadar çürümüş. Şöyle değneklerimiz var. Bu değneklerimizi şöyle suda yıkıyorum. Güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Kıramayacağım İbrahim Efe.
Ben böyle.
Babam büyükleri getirmiş.
Böyle yıkıyorsun, bastırıyorsun değil mi anne? Anne onun ucunu da kırıyor.
Kapat. İbrahim Efe'yle video çekmeye çalışıyor.
Ya hadi anne. Değneklerimizi yıkadık.
Hıh. Şöyle çapraz bir şekilde koyuyorum. Bunu niye koyuyorum?
Çıkmasın.
Yapraklarımız suyu gördükten sonra havalanmasın diye.
Çıkmasın inek şeye kapağı.
Hı hı. He.
Üstüne bir tane daha bastıracağım değil mi?
Ben bunu annemden gördüm. Annemden gördüğümü yapıyorum.
Yaprak suyu yedi mi şişer mi anne?
Hı hı.
Onun için şişmez.
Şişer sonra yaprak olur.
Şişer bir de Ayhan tuzlu suyu havalanıyor.
Açılmaz mı?
O zaman da kapağı atıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Dua yıkadı anne.
Hepsini bu şekilde yapıyorum.
Buradan sattık.
Bu küçük geldi.
Adam bana para verdi çok.
Vallahi 4 patlak oldu. Bu da bana hayli hayli yeter.
De. Şu ne olmuş anne?
Hı? Ne annem?
Şura yanmış mı?
Orada çürümüş Ayhan'ım.
Hı.
Yakmışlar sıcaktan. Torbayla aldık ya biz bunu.
Hı hı.
Görmemiştik, olsun bağlım.
Şurada var anne.
Her şeyin bir şeysi olacak. İyisi kötüsü. Üzümün de çöpü olur. Olsun bağlım.
Üzümün de çöp olur. Şey domatesin de.
Adama 4 lira vermiş abi. Abi adama 4 lira vermiş.
Yok la domatesin çöpü olmaz.
Abi adama 4 lira vermiş.
Lan niye?
Adam iyi.
Ayhan bunu yapamadım.
Büyük olmuş o.
Ha, olabilir. Hah.
Hani benim bayramda param var dedi.
Şuraya gel. Şöyle su bardağıyla. Bakın aynı gübre gibi salamur tuzu bu.
Ne? Hı.
Ben bu tuzu nereden aldığımın linkini koyacağım değerli izleyiciler.
Mümkün mü?
Nereden aldığımın yerini yazacağım videomun altına. İzleyicilerim bulabilsin diye, evet.
Açıklama kısmına.
Hepsini alacağını bunlar suyu bunlar hep yok oluyor, tatlı oluyor.
Bakın 5 litre patlağımıza, bidonumuza bir su bardağı tuz koyuyorum.
Anne.
Salamur tuzu.
Salamur tuzu he.
Kaya tuzu.
Anne.
Aslında üzerinde de yazıyor salamur tuzu diye. Bak turşu, salat, salça, peynir, konserve, salamur için diyor. Şimdi şöyle bir sirkeleyelim.
Anne bunlar şey.
Bu buna az gelecek. Yarım bardak daha koyacağım. Yani 5 litre bidonlarımıza 1,5 su bardağı. Çünkü bu salamuru ayakta tutan tuzumuz olacak.
Anne. Bunlar yok oluyor, yok mu oluyor iki gün sonra?
Çok dökme anne olur.
Yo annem, onun yaprağı çok. Hepsini aynı yapıyorum bak.
Onu şey diyorum.
Gördün mü? Şimdi kettle'ımda suyu kaynattı geldi Ayhan'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yavaş yavaş dökün ki patlağınızı büzmesin. Çünkü benim başıma geldi. Bunlar plastik olduğundan kaynar su büzüyor değerli izleyicilerim.
Yavaş yavaş.
Şimdi bu kaynar suyla yapraklarımızı bir taraftan haşlıyor. Bir taraftan da tuzlarımızı eritiyor.
Fazla dökmeden iyice büzdüm bak.
Şimdi yapraklar yeşil ya Ayhan, şurayı göster. Biraz sonra sararacak yapraklarımız.
Ha, inşallah.
Yapraklarımız 2-3 gün gözümüzün önünde dursun. Suları azalacaktır. Azaldıkça soğuk su ilave edin.
Severim ben soğuk sularını.
Sarardı.
Sarardı mı?
Hmm.
Bu buna az geldi. Ben biraz daha su doldurum gelin. Ağzı basası su olacak. Arkadaşlar salamurumuzu yaptık. Şimdi bidonlarımızın ağzını kapatalım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Verdiğim tarifte yaparsanız salamurlarınız gerçekten 2 senelik 3 senelik ömrü oluyor. Kolay kolay bozulmuyor. Bunları şimdi göz önüne koyacağım. Şöyle göstereyim. Sararmaya başladı, haşlanmaya. Bunu kışın nasıl kullanırız Elmas Hanım derseniz, kullanacağınız kadar çıkarın. Büyük bir leğenin içine suyu koyun. Geceden çıkaracaksınız değerli izleyicilerim. Geceden çıkarın. İçine bolca su koyun.
Pişilecek.
Bolca suyunu koyun. Daha sonra ertesi gün inanın yaprağınızı hiç haşlamanıza gerek yok. Direkt içini yapın ve sarmaya başlayın. İnşallah salamurlarımı beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Yeni yeni videolarımın gelmesini istiyorsanız Elmas'ın Hayatı YouTube kanalına abone olarak yanındaki zil butonunu tıklayarak anında haberdar olabilirsiniz yeni yeni videolarımdan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.